Efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Harika.
Dream Company ile ilk tanışmam oldu.
Bugünkü etkinlik çok keyifliydi.
Böyle bir eğitimi herkese tavsiye ederim.
Bunun çok büyük bir etki sağlayacağını da farkındayım. Herkese gelmesini tavsiye ederim. Çok memnun oldum. Bu kadar.
Temsilciliği var. Aynı zamanda Balkanlarda Panora görüşlerde
Eliniz ayağınıza sağlık. Harikasınız.
Şeref verdiniz hocam. Tekrar teşekkür ediyorum sizlere de.
Ben teşekkür ederim. Çok çok sağ olun.
Arkadaşlar huzurunuzda Sayın Sinan Ergin. Hocam buyurun. Sonsuz teşekkür ediyorum. Yeniden inşallah bu tarz organizasyonlarda görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim.